Sevgili dostlar, Özgürüz Radyo'nun değerli takipçileri, hepinize merhaba. Biliyorsunuz altı yıldır Özgürüz Radyo'dan sizlere haberler, yorumlar, programlarla ulaşmaya çalışıyoruz. Türkiye'de giderek daralan yayıncılık ortamında haberciliği ayakta tutmaya, sizleri her şeyden haberdar etmeye çalışıyoruz. Şimdi bu faaliyetimize bir yenisi eklendi. Özgürüz Yayıncılığı kurduk biliyorsunuz ve Özgürüz Press sizlere kitaplarla ulaşmaya çalışıyor. Bu bildiğiniz yayın evlerinden değil. Burada e, Türkiye'de özellikle yasaklanan kitapları, sansürlenen yazarların kitaplarını basmak istiyoruz. İlk kitabımız Erdoğan çıktı ve Erdoğan Almanya'da önce Türkçe sonra Almanca yayınlandı ve çok büyük ilgi gördü. Arkasından diğer yayınlarımız geldi. Fransa'da yayınlandı. Fransa biliyorsunuz çizgi romanın neredeyse başkenti kabul ediliyor dünyada. Fransa'da büyük ilgi gördü kitap. Hemen arkasından İtalyanca baskısı geldi ve İtalyancası da geçenlerde çıktı. Şimdi Arapçası ve İngilizcesi üzerinde çalışıyoruz ve onlar da çıkmak üzere. İşin tabii üzücü yanı, ne yazık ki bu kitap Türkiye'de ana dilimin olduğu ülkede yayınlanamadı. Ortada bir yasak kararı yok, ancak gönderdiğimiz kitaplar bu elimde gördüğünüz belgelerde kanıtlandığı gibi gümrükte durduruluyor ve hiçbir gerekçe olmadan e, Türkiye'ye girmesine izin verilmiyor. Bu çağda, internet çağında, iletişimin bu kadar geliştiği bir çağda hiçbir kitabın engellenemeyeceğini, hiçbir yazarın susturulamayacağını kanıtlama zamanı şimdi. Buna boyun eğmeyeceğiz. İşte şimdi bunu kanıtlamak için belki de dünyada pek örneğine rastlamayacağınız bir kampanyaya başlıyoruz. Dileyen herkese kitabı, Erdoğan kitabını ücretsiz, bedava indirebilme şansı vereceğiz. Bizden bir yılbaşı hediyesi. İsteyen herkes şu anda verdiğimiz internet adresini tıklayarak oradan kitabı ücretsiz olarak indirebilecek ve böylece istediği gibi okuyabilecek. Sadece bir tıklamanız yeterli. Bu kitap size şimdi bir tık mesafede. Lütfen indirin, okuyun. İsterseniz print edin, dağıtın. Beğenirseniz diğerleriyle paylaşın. Bu bir insan hakları kampanyası, bu bir fikir özgürlüğü kampanyası. Sadece Türkçe'de değil, diğer dillerde yayın yapan yazarlara da gelecek sıra. İran'da, Afganistan'da, Suriye'de, Belarus'ta görüşlerine yer verilmeyen, sansürlenen, kitapları yakılan, yasaklanan yazarlara kapılarımızı açacağız. Onları diğer dillere çevireceğiz ve kendi ülkelerine aynı yöntemle ulaştırmaya çalışacağız. Lütfen bu çabamızda bize destek olun. Küçük katkılarınız bu çabamızın devam etmesini sağlayacak. O yüzden sitemizde bulacağınız adrese yapacağınız katkılar, bağışlar bu çabamıza daha büyük destek verecektir.